Mutfağımdan ve sayfamdan hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere böyle milföy lezzetinde çıtır çıtır çerez gibi börek tarifiyle geldim. Hemen yapmaya başlayalım. Bunun için öncelikle böreğin sosunu hazırlayalım. Uygun bir kaba 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine bir şişe maden suyu ekledim. 1 dolu yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ve 1 yemek kaşığı sirkeyi ekleyip güzelce karıştıralım. Sirkeyi elma ya da üzüm sirkesi olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca hiç kokusu olmuyor. Börekte kokusu olur mu diye merak etmeyin. Böreğimizi artık yapmaya başlayabiliriz. Bunun için tezgaha bir tane yufkayı seriyorum ve 4-5 yemek kaşığı sostan yufkanın her yerine döküyorum. Fırça yardımıyla güzelce süreceğim. Böreğim için toplam 6 adet yufka kullanıyorum arkadaşlar. 2 tepsi börek çıkıyor. Eğer 3 tane yufka kullanacaksanız sosunu da ona göre yarım ölçü olarak hazırlayabilirsiniz. Şimdi yufkamın her yerini sosladıktan sonra ikiye katlıyorum ve katladıktan sonra yine üst tarafına da 2-3 yemek kaşığı sos döküp fırçayla güzelce her yerine sürüyorum. Soslama işlemi bitti. Şimdi yufkayı şeritler halinde keseceğim. Bunun için bıçak ya da rulet kullanabilirsiniz. 2 parmak genişliğinde şeritler elde edelim. Üçgenlerinizin büyük ya da küçük olmasını kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şeritleri daha kalın keserseniz büyük üçgenler çıkıyor arkadaşlar. Daha ince keserseniz de daha minik minik üçgenler yapabilirsiniz. İç malzemesi olarak kaşar peyniri kullanıyorum. Siz dilerseniz kıymalı, patatesli, ıspanaklı, beyaz peynirli istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Her türlü gerçekten çok güzel oluyor. İç malzemesini de yerleştirdikten sonra böreğimize şeklini verebiliriz artık. Videoda da gördüğünüz gibi üçgen şekilde şeritleri sonuna kadar üçgen olacak şekilde katlayarak bitiriyoruz. Yapılışı oldukça pratik bir börek arkadaşlar. Çıtırlığını da uzun süre koruyor. Sirkeli, unlu yapılan börekler zaten el açması lezzetinde harika oluyor. Hiç kimse anlamıyor hazır yufkadan yapıldığını. O yüzden böreklerinizde bu tarz soslar kullanabilirsiniz. İnşallah tarifimi beğenir ve denersiniz. Mutlaka yorumlarınızı da bekliyor olacağım arkadaşlar. Böreklerimi bu şekilde sarıyorum ve bitiriyorum. 6 adet yufkanın hepsini bu şekilde sardım ve hazırladım. Hazırladığım böreklerimi tepsiye diziyorum. Toplam 2 tepsi börek çıktı arkadaşlar.
Böreklerin üzerine ayırdığım sostan sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde güzelce soslayalım. Ayrıca bu börekleri dondurucuya da kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde üzerlerini de sosladıktan sonra dondurup poşetleyebilir. Dilediğiniz zaman çıkarıp kızartabilirsiniz. Üzeri için susam kullanıyorum arkadaşlar. Sade olarak da bırakabilirsiniz ya da çörek otu da kullanabilirsiniz. Böreklerimi güzelce sosladıktan sonra üzerlerine susam ekliyorum ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Pişmiş halleri de bu şekilde. Çıtır çıtır çerez gibi bağımlılık yapacak bir börek diyebilirim. Hem lezzetli hem de görseli çok güzel, davet sofralarında da ses getirecek bir börek. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Size göstereceğim derken böreği de iyice ezdim. Ben bugünlük tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.